Türkiye sezaryen doğumda Avrupa'da ilk üçte, ülkemizde %50'lere yaklaşan sezaryen oranını düşürmek için devlet bir dizi çalışma içinde. Bu çalışmalara destek hekimlerden de geliyor ancak kadın hastalıkları ve doğum uzmanları hedeflenen oranı gerçekçi bulmuyor.
Türkiye, sezaryen doğum oranını azaltmak, normal doğumu özendirmek için bir dizi çalışma içinde.
Normal doğumun yerine geçecek, gereksiz durumlarda yapılabilecek bir işlem değildir.
Üreme sağlığı politikası ile ilgili görüşmeler sürerken Türkiye'nin sezaryen gerçeği bir kez daha gözler önüne serildi.
Akdeniz ülkelerinde sezeryan çok ciddi bir problem. Türkiye'nin, İtalya'nın ve Yunanistan'ın sezeryan oranları %50'lere yakın oranlar. Kuzey ülkelerinde bu kadar yüksek değil.
Peki neden bu ülkelerde oran yüksek?
Bu ülkelerin aslında profilleri benzer, insan yapıları benzer. Doğumla ilgili korkular, normal doğuma yönlendirecek ağrısız doğum teknikleri ne yazık ki ülkemizde çok yaygın değil. Doğuma hazırlık kursları çok fazla değil.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarının buluştuğu Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği bu konuda bir eğitim seferberliğini gündeme getiriyor.
Maketler üstünde normal doğumları canlandırarak, normal doğumları yaşayarak olası problemleri nasıl çözebileceklerini genç meslektaşlarımıza tekrar ederek normal doğumun özendirilmesi yönünde çeşitli çalışmalar yapıyoruz.
Dünya Sağlık Örgütü'nün hedefi %50'lere ulaşan oranı %15'lere düşürmek. Ancak bu oranı hekimler gerçekçi görmüyor.
Aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün oranı Afrika'da hiç sezaryenin olmadığı, hekimi bulamadıkları ülkelerde %15 civarında olabilecek olsun diye önerdikleri bir oran. Bence %25'lik belki %30'luk oranlar bunun normali.